Merhaba, ben Defne Bahtiyar. Gümüştepe Koleji'nin yeni podcast yayınında öğrenci mikrofonunda yeni konumuz yaratıcı düşünme. Bugünkü yayınımızda okulumuzda uygulanan yeni çağın eğitim yaklaşımlarından STEM sistemi, yani fen bilimleri, matematik gibi derslerin ezber sisteminden çıkarılıp bilgilerin gerçek yaşamda uygulanabilirliği ve problem çözme tekniklerinin geliştirilmesi için neler yapabileceğimizi gündeme alacağız. Konuğumuz Yeşim Tekstil Co C E O'su Selim Şankaya. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz. Çok güzel bir onur sizleri aramızda görmek.
Çağımız bilim çağı. Siz de Ar-Ge ve inovasyona, teknolojiye yatırım yapıyor. Bu sayede dünya devleriyle yarışıyorsunuz. İnovatif düşünerek nasıl fark yaratırız?
İnovatif düşünce aslında bugünün çağında her dalda, öğrencilikten başlamak üzere her sektörde çok önemli bir hal almış vaziyette. Özellikle son yirmi senedir, iki binlerin başından beri inovasyon, Ar-Ge, yenilikçi düşünce her geçen yıl teknolojinin de gelişmesiyle daha da önem kazanıyor. Bugün bizim yaptığımız işe de baktığımız zaman inovasyon, Ar-Ge olmazsa olmazımız. Yani biz bütün müşterilerimiz olsun, kendi içerideki süreçlerimiz olsun, her zaman yenilikçi düşünce ve kendimizi yenilemeye, e, yenilemek zorundayız. Müşteri tarafımıza baktığımız zaman iki tür aslında inovasyon dediğimiz zaman iki tür inovasyon benim ilk aklıma gelen. Bir tanesi üründe inovasyon. Çok önemli bir şey. Çünkü müşterilerimiz ve bütün tüketiciler sürekli hayatlarında bir yenilik istiyorlar. Bu yenilik telefonlarla insanların hayatını kolaylaştıran teknolojik yenilik olabilir. Bizim yaptığımız ürünlerle, spor ürünleriyle insanların spor yaparak daha rahat spor yapmalarını, daha çok performanslarını arttırmalarını olabilir. Dolayısıyla yenilik olmazsa bir kere sizin hayatta ileriye gitmeniz, iş hayatında ileriye gitmeniz çok zorlaşır. Yerinizde bile kalmanız mümkün olmaz. Çünkü neden? Her zaman bir başka bir rakibiniz yenilik yaparak sizi geçer ve siz yaptığınız üründe aynı kalırsanız aynı yerinizde kalmanız da mümkün olmaz. Her zaman geriye gidersiniz. Dolayısıyla inovasyon, yenilik bugünün dünyasında, iş hayatında ve bana göre sizin yaşlarınızdan başlamak üzere her yaşta çok çok önemli bir hal aldı. Bundan sonra da daha da önemli, önem kazanarak devam edeceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Merak, araştırma ve yaratıcılık özelliklerimizi ön plana çıkarmak için neler yapabiliriz? Ya arkadaşlarıma bu konudan önerileriniz ne olur?
Şimdi merak ve araştırma zaten daha deminki sorduğunuz sorunun da aslında en önemli parçalarından biri. Merak etmemiz lazım, araştırmamız lazım, sorgulamamız lazım ki inovatif düşüncelere ulaşalım. Burada bana göre en önemli şey, senin için ve arkadaşların için önereceğim, benim de zamanında hep ailemden aldığım öneri ve daha sonrasında bunun önemini daha da çok fark ettim ki soru sormak.
Aklınıza geldiği kadar e, soru sorun, sorgulayın, öğrendiklerinizin sebebini araştırın. Çünkü hayatta bir gerçek var ki, bunu da yaşla öğreniyorsunuz. Doğru cevap vermekten daha önemli tek şey doğru soru sormak. Ve yanlış soru diye bir şey de olamaz. Dolayısıyla soru sordukça hem daha iyisini öğrenip kendinizi geliştirirsiniz, hem de soru sorarak karşınızdaki öğretmeniniz olabilir, aileniz olabilir, arkadaşınız olabilir. Onun gelişimine de katkıda bulunursunuz. Dolayısıyla burada e, yenilikçi düşünmek için, kendinizi geliştirmek için her zaman merak etmek, soru sormak çok önemli. Okuduğunuz kitapsa oradaki kitaptaki konuları belki daha çok araştırarak, daha fazla okuyarak geliştirmeniz önemli. Bir haberse, öğrendiğiniz bir bilgi ise gene, gene onun da içine daha çok girerek sebebini, derinine araştırmanız çok önemli. Çünkü insan öğrendikçe hem kendini geliştiriyor hem de hayatta yaptığı her şeyden daha da çok zevk almaya başlıyor.
Peki sizin eklemek istediğiniz başka bir konu var mı?
Benim size şöyle bir önerim olabilir e, bu konularla alakalı. Gene bana göre inovasyonun, yeniliğin çok önemli bir parçası. Konumuz bu olduğu için her zaman hayal kurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü her şey soru sormaktan da önce hayal kurmaktan başlıyor. Olabildiğince hayal kurup bu hayalleri çevrenizdekilerle, yine ailenizle, öğretmenlerinizle, arkadaşlarınızla paylaşarak bu hayallerle ilgili bilgi toplayıp daha sonra, ama bunun en önemli nokta, bunu hayata geçirirken olabildiğince bu hayallerinizle bilgi topladıktan sonra bunları hedefleri halde getirin. Kendinize ulaşabilecek kısa süreli hedefler koyun. Günlük hayatınızda hedefler koyun. Öncelikle o hayalle ilgili bilgi toplama hedefi koyun. O hayalle ilgili arkadaşlarınızla paylaşma hedefi koyun. Daha sonrasında da ulaşılabilecek, dediğim gibi size de zevk verecek, keyif verecek ufak hedeflerle o büyük hayallerinizi gerçekleştirmeye doğru yola çıkın. Bu da size bu konuyla ilgili önerim olacak.
Sorularımı yanıtlayarak benim arkadaşlarımı bilgilendirdiğiniz için teşekkür ederim. Gümüştepe Koleji podcast yayınları öğrenci arkadaşlarımız sunumuyla devam edecek. Bizi takip edin.